Merhaba Skool Türkiye, size harika hediyelerim var bugün ve ispatlarıyla birlikte göstereceğim size. Yıllık sekiz bin dolar değerinde ücretsiz hediyelerim var. Dolayısıyla bugün bu kurs işinde ciddiyseniz geleceğin en büyük sektörlerinden biri, hatta bugünün ve geleceğin en büyük sektörlerinden biri olan online eğitim işinde ciddiyseniz, bu pastada en önce yerini kapanlardan olmak istiyorsanız bu videoyu kaçırmayın. Bu önemli bir tekliftir ve hayatımda tek bir sefer yapabileceğimiz tek seferlik bir tekliftir. Dolayısıyla sekiz bin dolar bölü yıl değerinde ücretsiz hediyeleriniz, bu videoda neler konuşacağız? Ücretsiz hediyeleriniz ve değerleri ispatıyla birlikte göstereceğim size bunu. Bunu neden yaptığımı anlatacağım. Neden bu hediyeleri size veriyorum ve nasıl bu hediyelere sahip olabilirsiniz? Bunları adım adım konuşacağız. O yüzden gelin öncelikle heyecanlı olan kısım ücretsiz hediyeleriniz ve değerlerinden bahsedeyim. Öncelikle Skool Türkiye Masterclass eğitimi. Bu bizim ücretli topluluğumuz olacak. İleride ücretli olarak satacağımız bir eğitim, aylık değeri yüz yirmi beş dolar. Organik, yani ücretsiz tanıtım yöntemleri, Instagram, YouTube, LinkedIn, X, TikTok, hangi mecrayı düşünüyorsanız. Meta, yani Facebook ve Instagram ve YouTube reklamları için Trafik O S bölümünü sunduğumuz, satış yapmak için Dönüşüm O S ve kitlenizi elde tutmak için Elde Tutma O S eğitimlerini sunduğumuz bir eğitim programı. Yıllık değeri bin beş yüz dolar. Bu eğitimlerin, bölümlerin her biri ayrı ayrı ciddi paralara satılıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Hepsi tek bir eğitimde sunduğumuz şey. Hatta burada organik trafik YouTube'dan, Instagram'dan, e-mail marketing'den ve diğer sosyal mecralardan nasıl trafik çekeceğinizi adım adım öğrettiğimiz bölümdür bu. Organik. E-mail'e özellikle geleceğim. Instagram ve YouTube'un çok güçlü olduğunu hepimiz biliyoruz diğer sosyal mecralarında, ama e-mail'i birazdan geleceğim. Ücretli trafik konusu, Meta ve YouTube reklamlarında uzmanlaşarak trafik çekmeyi ve satış yapmayı adım adım öğrettiğimiz bölüm. Bu bölüm oldukça değerli bir bölüm. Neden olduğunu söyleyeyim. Bakın, sadece tek bir Meta hesabımda iki milyon yedi yüz elli bin lira para harcamışım Meta reklamlarına. Bunun dışında Google reklamlarını harcadığım var. Bu Türk lirası harcadığım hesabım, dolar harcadığım hesabım var. Yani reklamlara yaklaşık beş milyon harcayıp öğrendiğimiz teknikleri gösteriyorum. Ve bakın burada soğuk kitleye yaptığımız satışlar, bizi tanımayan kitleye yaptığımız reklamlardan bazılarının yedi katı gelirini, harcadığımızın yedi katını getirdiğini, üç katını, beş katını, ki bunların içine girince çok daha fazla olduğunu görüyorsunuz. Bütün bunları eğitimimizde yer veriyoruz elbette. Dolayısıyla bu eğitimler tek başına ayrı ayrı bir sürü paraya satılan eğitimler. Bunların hepsini veriyorum. Dönüşüm O S, sizi takip eden, ücretsiz topluluğumuza katılan veya soğuk kitleyi nasıl para ödeyen öğrencilerinize dönüştürdüğümüzü adım adım öğrettiğimiz bölüm. Bu bölümde yine reklamlardan bahsediyoruz ama bunun dışında organik yöntemleri nasıl kullanıyoruz? Instagram, e-mail, webinarlar, D M kapatmaları ve burada gördüğümüz yerleştirme görüşmeleri, haftalık webinarlar, D M kapatmaları, e-mail marketing, bunların hepsini Dönüşüm O S bölümünde detaylıca gösteriyoruz. Ve ikinci bölümüne geçecek olursam Skool Türkiye C R M ve satış sistemi. Web sitenizi barındırmanızı, Skool'a hariç bir web sitesi daha yapıyoruz. Çok basit bir site ama bunun altında çalışan sistemler bizim için daha önemli.
E-mail otomasyonlarınızı yapmanızı, e-mail kampanyalarınızı göndermenizi sağlıyor ve birebir görüşmelerinizi ya da görüşmelerinizi ayarlamanızı sağlayan sistemdir. Aylık dört yüz doksan yedi dolar değerinde bir sistemdir bu ve beş bin dolar bölü yıl değerinde olan bir Go High Level hesabıdır bu. Çok daha fazla özelliği var ve bütün bu özelliklere siz sahipsiniz. Şöyle göstereyim. Bakın Go High Level dört yüz doksan yedi dolar bölü ay değerinde ve size bu hesabı ücretsiz olarak vereceğim. Yıllık değeri beş bin dolar. Web sitesi şablonum Skool'la uyumlu, Skool temasına uyumlu, temiz ve basit bir web sitesi şablonu. Bu tasarımı da yaptırmak yine beş bin dolar değerinde ki bunu baştaki değerlere dahil etmemiştim. Ama şöyle göstereyim. Skool Türkiye'nin web sitesi gibi. Skool topluluklarımızı tanıtmak, ücretsiz, ücretli topluluklarımızı tanıtmak, birebir görüşmelerimizi ayarlamak, ufak birkaç link vermek için. Sitemiz çok basit ama basit olması daha iyi çünkü Skool'u kullanıyoruz. Bizim için dediğim gibi arkadaki sistemler önemli ama bu şablonu veriyorum size. E-mail şablonlarım. Şimdi bu konuya gelelim. on beş yirmi dakikada yazdığım bazı e-maillerim otuz dört bin liradan fazla kazandırdı. Size e-mail şablonlarını veriyorum ve bu paha biçilemez. Hemen bunun da ispatını yapacağım size. Bakın bu gönderdiğimiz e-mailler karşılığında ne kadar kazandığımızı gösteren bir sayfa. Çünkü istatistikleri tutuluyor bunların. Ve gördüğünüz gibi mesela buradaki bir e-mailim otuz beş bin lira getirmiş. Başka biri sekiz bin lira getirmiş. üç buçuk, yedi, yüz euro, euro satışı yapmışız. Başka sayfalara gittiğim zaman yirmi altı bin, iki bin, üç binler, beş binler, dört binler, yani e-mail marketing çalışıyor. Türkiye'de çalışmadığını düşünüyorlar ama çalışıyor. Ve size şablonlarımı veriyorum ve bu paha biçilemez. Çünkü on on beş dakikada yazdığınız bir e-mailin bu kadar para getirme potansiyeli olduğunu size ispatladım. Skool şablonları, Skool topluluğunuzu hızlıca ayağa kaldırmanızı sağlayacak grafik şablonlarını veriyorum. Hangi şablonları olduğunu göstereyim. Şu hakkında sayfasındaki bu şablonlar. Bunları veriyorum. İstediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz ve sayfanıza koyabiliyorsunuz. Classroom bölümünde kullanmak üzere bu şablonlar, bunları veriyorum. Bunun dışında haftalık canlı yayınlar. Ücretli topluluk, siz şu anda ücretli topluluğumuza katılmış olacaksınız bu teklifi alarak. Gelişmeye başladıkça önce haftada üç gün konu bazlı canlı yayınlar, örneğin reklamlar, örneğin organik, örneğin Skool ücretsiz ve ücretli topluluğunuzu büyütme konusunda ve ileride günlük canlı yayınlara katılma hakkınız olacak. İlerideki hedeflerimiz için de işte platform bazlı, mesela YouTube bazlı canlı yayınlar var. Peki bunu neden yapıyorum? Bu önemli noktası bu. Bu teklifi oluşturmamın sebebine gelelim. Skool oyunlarını kazanmak istiyorum. Skool oyunlarını kazanmak için bir yol var ve siz bu hediyelerinizi alırken bu oyunları kazanmam konusunda bana yardımcı olmuş olacaksınız. Bu oyunu kazandığımız zaman Amerika'ya gidip Alex Hormozi, Skool'un ortaklarından ve dünyanın en büyük girişimcilerinden birisi ve Skool ekibiyle tanışabilecek, onlarla bir gün geçirip bir karşılıklı fikir alışverişi, beyin fırtınası yapabilecek ve böylece öğrendiklerimi sizinle paylaşabileceğim. Ve ilk defa bir Türk girişimci bu oyunlarda kazananlardan olacak ve bizim de bu oyunda olduğumuzu göstermiş olacak. Birazdan bu konuyu birazcık daha açacağım nasıl olduğunu.
Ayrıca Skool Türkiye, yani bizim topluluğumuzda da bir oyunlarımız var. Birçoğunuzun bildiği gibi. Skool Türkiye oy olarak bizim de oyunlarımız var ve her ay lider tablosundaki ilk üç kişiye nakit para ödülü veriyoruz ücretsiz topluluğumuzda. Bu nakit ödülü ileride daha da arttırmak istiyoruz. Dolayısıyla bu teklifi almak bizim bu ödülleri arttırmamıza da yardımcı olacak. Topluluğumuzu büyütmek, Skool Türkiye topluluğunu büyütmek ve daha fazla kişiye yardımcı olabilmek için verdiğimiz reklamları da arttırmak istiyoruz. Daha fazla reklam demek topluluğumuzun büyümesi, daha fazla insanın birbirine yardımcı olabilmesi, daha büyük bir sinerji oluşturabilmek, daha büyük bir akıl grubu oluşturabilmek. Dolayısıyla bu teklif daha fazla reklam vererek daha fazla insana ulaşabilmemize de yardımcı olacak. Şu ana kadar bu hediyelerin değerini anladınız. Gerçekten yılda sekiz bin dolar, hatta daha da değerli olduğunu size gösterdim adım adım. Ve bu değerdeki bir hediyeyi niye size ücretsiz verdiğimi de açıkladım. En büyük sebebi Skool oyunlarını kazanmak istemem ve bir sonraki sebebi topluluğumuza daha fazla katkıda bulunabilmek istemem. Ve şimdi hediyelerinizi nasıl alabilirsiniz konusuna gelecek olursak. Öncelikle bu tek seferlik bir tekliftir. Bu teklif ömür boyu tek bir defa yapabileceğimiz bir tekliftir ve çok sınırlı bir sayı için geçerli olacaktır. Bunu birazdan açıklayacağım. Bu tekliften faydalanmaya başlamak için öncelikle on dört gün Skool ücretsiz denemenizi başlatabilirsiniz. Bugün şu anda yapabileceğiniz şey budur. Skool Türkiye nokta skool Türkiye nokta com slash başla adresine gidin ve bu sayfada You were referred by Deniz Sayman yazısını gördüğünüzden ve profil fotoğrafım olduğundan emin olun. Kart bilgilerinizi girin. Şimdi sizden ücret çekilmeyecek. Şu anda sizden ücret çekilmeyecek ama kart bilgilerinizi girin. Bunu göstereyim. skool türkiye nokta com slash başla adresine gittiğim zaman Deniz Sayman tarafından, yani benim adım olduğundan burada emin olun. You were referred by Deniz Sayman ve benim profil fotoğrafımdan olduğundan emin olun. Grup isminizi istediğiniz gibi girebilirsiniz. İsminiz neyse onun grubu. Mesela Deniz'in grubu. Çünkü bunu sonradan değiştirebiliyorsunuz. Bu önemli değildir. Ve bu Skool topluluğunuzu yaratmanızı sağlar. Skool Türkiye gibi bir Skool topluluğu yaratmanızı sağlar. on dört gün ücretsiz denedikten sonra bunu sizden on dört gün sonra doksan dokuz dolar çeker. Yani memnun kalmazsanız iptal edebilir ve parayı ödemek durumunda kalmazsınız. Fakat buna da geliyorum. Son yirmi kişi için geçerli olduğunu söylemeliyim bu teklifin. Çünkü Skool oyunlarını kazanabilmemiz için otuz üç kişinin bizim linkimizden Skool'a kayıt olması gerekiyor. Şu anda deneme süresinde olan on iki kişi var ve Ocak'ta topluluk kuracak arkadaşlarım da var. Bu yüzden teklif son yirmi kişi için geçerlidir. Gelin size bunu göstereyim. Skool'da bir topluluk kurduğunuz zaman Skool oyunlarını görebiliyorsunuz ve burada lider tablosunu görebiliyorsunuz. Bu ayki lider tablosu ve benim kazanacağım Skool oyunları affiliates, yani gelir ortaklığı, yani Skool'a başlattığınız kişi sayısına göre oluyor. Ve şu anda birinci olan kişi bin üç yüz altmış beş dolarlık bir gelir elde etmiş. Skool size sizden kayıt olan kişi başına otuz dokuz dolar ödüyor. Dolayısıyla hesap makinesi bölecek olursak bin üç yüz altmış beş bölü otuz dokuz dediğim zaman Ron Medlin otuz beş kişiye Skool topluluğu kurdurarak şu an bu listede birinci. İkinci kişiye bakacak olursam dokuz yüz yetmiş beş dolar kazanmış. Yani yirmi beş kişiye kurdurmuş sadece. Dolayısıyla burada yirmi beşi geçtiğim zaman ilk ikiye giriyorum. otuz beş yaptığımız zaman birinci oluyorsunuz gördüğünüz gibi. Dolayısıyla ben birinci olmayı hedefliyorum burada. O yüzden sınırımızı otuz beş gibi düşünelim. Sınırımız otuz beş. Şu anda benim linkimden açıp deneme süresini başlatan, yani Ocak ayında ödemesini yapacak olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç kişi var. Ve benim de iki üç arkadaşım var Skool topluluklarını kuracak. Dolayısıyla otuz beş, yaklaşık on beş kişi de bu spotları aldığına göre son yirmi kişi için geçerli bu teklif. Peki nasıl olacak? Başlatacaksınız şu anda ücretsiz deneme sürenizi ve bu hediyelerden faydalanmak için iki Ocak'tan sonra topluluğunuzun ödemesini yapıp aktive etmeniz gerekiyor. Topluluğunuzu aktive ettiğiniz zaman, çünkü puan olarak yazılıyor Skool listelerinde, affiliate listelerinde, topluluğunuzu aktive ettiğinizde normalde ücretli olan topluluğumuzda ve tüm bu bonuslara ücretsiz olarak erişebileceksiniz ve sadece Skool topluluğunuzu aktive tuttukça bütün bu eğitimlere ve bütün bu bonuslara erişmeye devam edeceksiniz. Dediğim gibi normalde bu ücretli eğitim ve bütün bu bonuslar paralı olacak. Sadece yirmi kişi için, İlk yirmi kişi için. Bu da Skool oyunlarını kazanabilmemiz için ve bu işletmenin, Skool Türkiye'nin ilk baştaki giderlerini daha da fazla arttırabilmemiz, daha da fazla kişiye ulaşabilmemiz için tek bir defa yaptığımız bir tekliftir bu. Dolayısıyla eğer ciddiyseniz, eğer geleceğin en büyük sektörlerinden olan online eğitimde ciddiyseniz ve bu işi başarmış girişimcilerle çalışmak ve en iyiyi hedefleyen kurs üreticilerle aynı toplulukta bulunmak istiyorsanız bu tek şansınız bu tekliften faydalanmak için ve birlikte Skool oyunlarını da kazanmış olacağız. O yüzden hadi şu işi yapalım. Ve işin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu sizi harekete geçmeye de başlatacak. Çünkü sonuç görmek için harekete geçmelisiniz. Birçok insanda çok fazla fikir olduğunu ama harekete geçmediklerini ve o fikirleri hayata dönüştürmediklerini gördüm. Dolayısıyla tüketmek değil, yani buradaki bilgileri tüketmek değil, eyleme geçmek sonuç yaratır ve ben sizin sonuç elde etmenizi istiyorum. Sizin başarılı olmanızı istiyorum. Çünkü sizin başarınız benim başarım da demek. Tekrar tüketim değil, eylemler sonuç doğurur ve bu harekete geçmek için hayatınızda görebileceğiniz en iyi tekliftir. Hadi şu işi yapalım. Sonraki videolarda, eğitimde ve umarım diğer topluluğumuzda ve bonuslarda görüşürüz.